Kader seni çağırdığında, ona nasıl karşılık verebileceğini gösteren bir kullanım kılavuzu sunmaz. Bunun yerine, içinde garip bir his uyandırabilir ya da çevrende bazı işaretler görmeye başlayabilirsin. Bu işaretler rastgele ortaya çıkan şeyler değildir. Sana önemli bir mesaj vermeye çalışıyor olabilirler. Bu nedenle onlara dikkat etmeli ve ne anlama geldiklerini anlamaya çalışmalısın. Belki de seni gerçek kaderine götürecek yolu gösteriyorlardır. Eğer seçilmiş olanlardan biriysen, bu senin doğuştan gelen bir samimiyet ve dürüstlükle yaşadığın anlamına gelir. Çünkü sen hiçbir zaman başkası gibi davranamazsın. İçinde bulunduğun bir durum sana doğru gelmiyorsa, bunu gizlemek ya da rol yapmak senin için neredeyse mümkün değildir. Dürüstlükten uzak, yüzeysel ya da yapmacık tavırlar sergileyen insanlarla bağ kurmakta zorlanırsın. Özellikle de maddiyata takılı kalan, dedikoduyla meşgul olan ya da başkalarına üstünlük kurmaya çalışan kişilerle enerjin kolay kolay uyuşmaz. Seni diğerlerinden ayıran özel bir yeteneğin var. Çünkü insanlardaki samimiyetsizliği neredeyse içgüdüsel bir şekilde hissedebiliyor. Hatta bazen onları uzaktan bile fark edebiliyorsun. Seçilmiş olmak seni sıradanlıktan çıkarıp özel kılar. Zira sen hem kendine sadıksın hem de karşındaki kişinin gerçek mi, yoksa yapmacık mı olduğunu sezme konusunda oldukça güçlü bir iç algıya sahipsin. Hiç kendi ritmine göre yürüyormuşsun gibi hissettin mi? Belki de kalabalığın peşinden gitmek ya da senden bekleneni yapmak hiçbir zaman sana uygun gelmedi. Çünkü senin için hayat, sıradan olanın ötesine geçmek, bilinmeyeni cesaretle keşfetmek ve karşına çıkan her zorluğu bir adım daha büyümek için kucaklamak anlamına geliyor. Şair Robert Frost'un da söylediği gibi, sen az kişinin tercih ettiği o yoldan yürüyorsun ve tam da bu yüzden, o yol seni kalabalıktan ayıran en belirgin farkı yaratıyor. Elbette kolay bir yol değil. Ancak seni hiç tahmin etmediğin şekillerde dönüştürecek olan da tam olarak bu zorluğun kendisi. Karşına engeller çıkacak, zaman zaman zorlanacaksın ama her defasında içinden daha güçlü, daha bilge ve daha kararlı biri olarak çıkacaksın. Üstelik bu yolculuk sadece sana ait değil. Yolunu kaybetmiş olan başkalarına ışık olma potansiyelin var. Yaşadıkların, empati kurma yeteneğini artırıyor ve başkalarına rehberlik edebilmen için sana içgörü kazandırıyor. Acılarımızın ve mücadelelerimizin amacını görmek her zaman kolay değildir. Ama bil ki, hiçbir şey boşuna değil. Aştığın her engel, büyümen ve bilgeliğe ulaşman için bir fırsattır. Bu deneyimleri, dünyaya olumlu katkılar sağlamak için kullanabilirsin. Bu yüzden ilerlemeye devam et ve unutma. Bu yolculukta yalnız değilsin. Kendi sıkıntılarınla boğuşurken bile, bir şekilde başkalarına yardım edecek gücü içinde buluyorsun. Belki bunun farkında bile değilsin. Ama sen onlar için bir kurtarıcı, bir şifacısın. Sadece kendine değil, başkalarına da hizmet ediyorsun. Varlığın, etrafındaki insanların hayatına değer katıyor.
Gerçeklere karşı duyduğun o bitmeyen açlık, çocukluğundan beri seninle birliktedir. Dünyanın gerçeklerini anlamak istiyorsun. Olanı olduğu gibi kabul etmek ya da popüler inançlara uymak yerine, kalbini takip edip kendi yolunu çizmeyi tercih ediyorsun. Hayatın anlamını sorguluyorsun. Sürekli sorular soruyor. Daha derine inmeye çalışıyorsun. Bu derin merak, seni varoluşun sırlarını araştırmaya itiyor. Ve sen çok iyi biliyorsun ki, en derin cevaplar çoğu zaman insanın kendi içindedir. Peki ya kalbini körü körüne takip etmek tehlikeli değil mi? Evet, duygular bazen kararlarımızı bulandırabilir. Ama kalbimizi dinlemekle, akıllı ve dengeli kararlar almak arasında bir denge kurmak mümkündür. İç sesimizi duyabiliriz ve aynı zamanda gerçekleri de göz önünde bulundurabiliriz. Aslında bazen kalbimizi dinlemek, bizi değerlerimize uygun kararlar almaya ve hedeflerimize daha fazla yaklaşmaya götürür. Her şey kendimizi tanımaktan geçer. Duygularımızın farkında olmak ve bilinçli seçimler yapmaktır mesele. Sokrates'in dediği gibi, sorgulanmamış bir hayat, yaşamaya değer değildir. Ve sen bu söze gerçekten inanıyorsun. Bu yüzden içsel bir yolculuktasın. Kim olduğunu anlamaya, kendini derinlemesine keşfetmeye çalışıyorsun. Hayatı sadece yaşamıyorsun. Onun özüne inmeye gayret ediyorsun. Ailende kendini hep biraz farklı hissettin mi? Sanki uyumsuz, onlardan başka biriymişsin gibi. Bu aslında senin özel olduğunu gösterir. Farklı bir bakış açın var. Ailenden ayrı bir yolda yürüyorsun. Belki inançların farklı, belki dünyayı bambaşka bir gözle görüyorsun. Bu durum bazen seni yalnız hissettirebilir. Ama bu da senin uyum sağlamak için değil, bir şeyleri değiştirmek ve dönüştürmek için burada olduğunu gösterir. Senin bir amacın var. Uyuma değil, fark yaratmaya yönelik bir yolun var. O yüzden kendine özgü olmayı kabullen. Yoluna, inancına sadık kal ve yürümeye devam et. Ayrıca sen özünde iyi bir insansın. Sana yapılanlara, yaşadığın hayal kırıklıklarına rağmen iyiliği seçiyorsun. Yardım etmeyi, başkalarına destek olmayı gönülden istiyorsun. Çünkü senin kalbin gerçekten tertemiz. Başkalarını mutlu etme arzun, seni seçilmiş biri yapan en önemli özelliklerden biri. İnsanlara mutluluk vermeye doğal bir eğilimin var. Bazen bunu yapmak için kendinden fazlasını bile veriyorsun. Ama bu bir zayıflık değil. Bu senin içinde doğuştan gelen saf sevgidir. Bazıları bu iyi niyetinden faydalanabilir ama sen, başkalarına yardım ettikçe kendini daha canlı ve gerçek hissediyorsun. Bu da senin sıradan biri olmadığını, daha büyük bir amaç için burada olduğunu gösteriyor. İçinde bir bilme hali var.
Ruhunun derinliklerinde yanan bir ateş gibi, sana sürekli sen buradasın çünkü bu dünyada fark yaratacaksın diyor. Sen sık sık bir eski ruh gibi hissediyorsun. Sanki bu dünyada yaşadığından daha fazlasını yaşamışsın gibi. İnsanların birbirleriyle olan iletişimi, güç savaşları, kaos. Bunlar seni hem yoruyor hem düşündürüyor. Bazen de adını koyamadığın bir yere, uzak ama tanıdık bir yere özlem duyuyorsun. İşte bu özlem, senin başka bir dünyadan getirdiğin hatıraların yankısı olabilir. Sen bu dünyada sadece var olmak için değil, onu daha iyi bir yer haline getirmek için buradasın. Ve ne kadar bastırmaya çalışsan da içindeki o çağrı asla susmuyor. Bazen, hiçbir sebep yokken senden hoşlanmayan insanlarla karşılaşabilirsin. Onlara hiçbir kötülük yapmamışsındır. Ama içten içe bir mesafe, hatta soğukluk hissedersin. Bu oldukça kafa karıştırıcı olabilir. Özellikle de kalbinde kötü bir niyet taşımadığını, iyi biri olduğunu bildiğin halde. Peki neden böyle olur? Çünkü içindeki ışık, bazı insanlarda rahatsızlık yaratabilir. Senin varlığın, onların kendi karanlık yanlarıyla yüzleşmelerine neden olabilir. Sanki senin ışığın, onların içinde gizledikleri tarafları gün yüzüne çıkarır. Ve buna hazır olmayanlar, doğal olarak senden uzaklaşır ya da tepki gösterir. Ama ruhsal olarak geliştikçe, içindeki o ışık daha da parlayacak. Pek çok insan seni bu ışığın için sevecek. Ama bazıları garip ya da olumsuz tepkiler verecek. Bu noktada çok önemli bir şeyi hatırlamalısın. Bu tepkiler aslında seninle ilgili değil. Onlar kendi iç mücadelelerini senin üzerinden yaşıyorlar. Bu yüzden kimsenin tepkisi, senin ışığını söndürmesin. Sen harika bir insansın. Işığını koru. Negatifliği hayatından uzaklaştır. Evrenin senin yanında olduğunu unutma. Sen bu yolda yalnız değilsin. Her adımında korunuyorsun, yönlendiriliyorsun ve destekleniyorsun. Seni anlamayanlar için üzülme. Onlar sadece senin frekansına henüz ulaşamamış olanlar. Sen parlamaya devam et. Çünkü senin bu dünyada derin ve özel bir amacın var. Sen daha yüksek bir güce derin bir saygı besliyorsun. Bazı insanlar spiritüel inançları küçümseyebilir. Ama sen evrene, Tanrı'ya ya da ilahi güce içten bir bağlılık hissediyorsun. Başkalarının gözden kaçırdığı detayları sen fark edebiliyorsun. Hayattaki her şeyin bir plan dahilinde geliştiğini derin bir şekilde biliyorsun. Senin gibi insanlar için ışık işçisi tanımı kullanılır. Yani dünyaya ışık ve sevgi getirmekle görevli ruhlar. Sen bu çağrıyı içinde hep hissettin. Neden buradasın sorusunun cevabı, kalbinin en derininde zaten vardı. Bu önemli görev yüzünden, yüksek güçler tarafından korunuyor ve yönlendiriliyorsun. Korkmana gerek yok. Çünkü senin için özel olarak hazırlanmış bir yoldasın.
Ve bu yolda asla tek başına yürümüyorsun. İçten içe, daha büyük bir şey için seçildiğini hissediyorsun. Ruhunu besleyen bir tutku var içinde. Ve bu tutku sana sürekli olarak, bu dünyada bir fark yaratmalısın diye fısıldıyor. Hayatı sorguluyorsun. Mevcut sistemle kolay kolay uyum sağlayamıyorsun. Senin için kuralları sorgulamak, adaletsizlik karşısında sessiz kalmamak çok doğal. Dünyada var olan nefret, şiddet ve bencillik seni derinden yaralıyor. Bazen bu gezegende olmak bile seni yoran bir deneyim gibi geliyor. İçinde tanımlayamadığın bir yere karşı duyduğun özlem giderek artıyor. Sanki dünya senin asıl evin değilmiş gibi. Ama o his, görev bilincinle birleştiğinde anlam kazanıyor. Çünkü sen, bu dünyaya rastgele gelmedin. Yaşam süren boyunca yerine getirmen gereken bir amaçla buradasın. Ve bugün bahsedilen tüm işaretleri sende görüyorsan, onları hafife alma. Bunlar, daha büyük bir güç tarafından gönderilen mesajlar olabilir. Seni kendi yüksek amacına yönlendirmek için buradalar. Bugün burada konuşulan işaretlerden herhangi birini hayatında fark ettiysen, lütfen onları ciddiye al çünkü bu işaretler, seni bu dünyadaki özel görevine yönlendirmeye çalışan mesajlar olabilir. Belki şu anda her şey net değil ama içindeki sesin seni yönlendirdiğini biliyorsun. Ruhun, neden burada olduğunu hatırlamak istiyor. Bu yolculuk kolay olmayacak. Zaman zaman yalnız hissedeceksin. Bazen kimse seni anlamıyor gibi gelecek. Ama bil ki, bu yalnızlık da yolun bir parçası. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Sen bu dünyaya uyum sağlamak için değil, bu dünyayı uyandırmak için geldin. Ve son olarak, bu topluluğun bir parçası olduğun için, desteklerinle burada olduğun için sana içtenlikle teşekkür ediyorum. Her bir desteğin, daha fazla içerik üretmemi ve bu bilgeliği seninle ve senin gibi düşünen insanlarla paylaşmamı sağlıyor. Kalbinin sesini dinlediğin, ışığını hiç söndürmediğin, benzersizliğini onurlandırdığın bir hayat diliyorum sana. Umarım hayatın, anlamla, mutlulukla ve gerçek bir tatminle dolup taşar. Sen burada, bir tesadüf sonucu değilsin. Sen burada, bir amaç için varsın.